Merhaba arkadaşlar, ben Eznur. Bugün sizlerle bir deney yapacağım. Deneyimizin ismi pengan deneyi. Malzemelerimiz bir büyük bardak su, bir bardağın içinde yağ ve iki peçete var. Şimdi bu iki peçetemizi katlayacağız. İki tane peçetemiz var. Birini suya direkt birini suya atıyorum. Görüyorsunuz peçete nasıl da dibe çöktü. Şimdi elimizde bir peçete daha kalmıştı. Bu peçeteyi şimdi zeytinyağına bandır atıyorum. Şimdi bunu suya atıyoruz. Batacak mı batmayacak mı göreceğiz. Zeytinyağı battır, battırdığımız peçeteyi görüyorsunuz. Batmadı.